Kızlar bir şey diyeyim mi? Anneannem harika bir insan ya. Nasıl da kıydı paralara?
Evet ya, koçum benim. Ya bir anneannenin bonkör olması süper bir şey ya.
Artı cömert.
Artı müsrif. Dört dörtlük biri ya. Beş beşlik hatta. <laughs>
Bence yılın anneannesi seçilmeli bu kadın.
Yeter artık be. İnin aşağı hadi. İnin hadi hadi.
İyi de babacığım daha okulumuza gelmedik ya.
Bana ne? Yolun kalan kısmını yürüyerek gidin. Hadi kardeşim inin aşağı.
Ne o? Kıskandın galiba babacık.
Ne o? Dayak istiyorsun galiba aptalcık.
Nazar etme ne olur, çalış senin ne olur babacığım.
Vay be, karaktersiz Obama yaktın beni be. Sen de mi Brutus? Ayıp be, hadi inin aşağı hadi.
Kıskanmış bu, kıskanmış.
Ne yapsın, o da haklı.
Kızım hadi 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 hadi, trafik bekliyor hadi.
Dayak yiyeceğiz şimdi.
Yürü. Yavaş. Kapıyı yavaş kapat. Şuraya bak be. Alçak kaynana görüyorsun değil mi? Çocukları da demoralize etti. Hepsini bozdu.
Tamam da arkadaşım sen de çok kolay taklaya geliyorsun be ya.
Ne diyorsun lan sen koala?
Diyorum ki böyle sinirlenerek bazı şeylerin çözümüne ulaşamazsın.
Vallahi haklı abi bence. Kızların üstüne böyle gidersen yanlış yaparsın abi. Ulan sana oluyor sonra.
Ne konuşuyorsunuz oğlum siz lan? Çete misiniz?
Bize de sinirlenerek bir çözüm üretemezsin yani, onu söylüyoruz.
Koala kendine gel, tokat manyağı yaparım bak seni ha. Sizden akıl alacak kadar geri zekalı mıyım lan ben?
Yok abi, biz sana yardımcı olmak amaçlı yani bunları söylüyoruz.
Olma kardeşim yardımcı. Benim yardımcıya ihtiyacım yok. Ne yardımıymış söyle bakayım.
Heh, hay hay. <laughs> Benim sana tavsiyem şudur abi. Göze göz, dize diz, fişe fiş diyorum.
Ne diyorsun lan manyak yakuza?
Abi diyorum ki asaletle rekabete girmen için birazcık masraf yapman gerek.
Yürü git lan, verdiğin fikre bak Güzin abla gibi. Onun gibi para mı saçacağım ortalığa?
Yani nakit olmasa da olur arkadaşım, böyle küçük jestler de işe yarar bence diye düşünüyorum.
Yes nedir kardeş?
Yani böyle durup dururken hediye almalar, kolyeler, takılar falan her türlü çalışır abi.
Ha işte demin fişe fiş derken ben bunu kastetmek istedim abi.
Doğru. Hediye mi alayım kızlara?
E yani işte onların dilinden anlayabilmen için birazcık masraf yapman lazım. Aslan abim benim.
Bak doğruya doğru, aferin.
Evet abi.
Bana bak, akşam hatırlat da giderken ufak tefek bir şey alalım. Fazla pahalı olmasın, şımarmasınlar şimdi.
Emrin olur abi.
Hediyeyle güzel gönül alınır gibime geliyor. Aferin, aferin.
Eyvallah abi, Allah razı olsun.
Ama Beşer'den geldi yine teklif. Jest nedir oğlum? Amerikalılaşma lan, adam gibi konuş.
Ya Türkçe konuşmuyor zaten Aslan abi.
Pırpır, titrek.
Ya şimdi jest, mimik demek yani, öyle bir şey ikisi de olur yani.
Sus.
Evde şiddet, burada şiddet, her yerde şiddet arkadaşım ya.
Yavrum senin patronun Kubat. Şiddeti bilen bir tek o enayi. Biz değiliz ki.
<laughs> Yok.
Bizim aramızda hiç şiddet oldu mu?
Hiç.
Olmadı. Beşer ara sıra insanlıktan çıkıyor o kadar. Beşer arka koltuğa çık insanlıktan yavrum.
Çıkıyorum abi hemen. Tabii.
Tamam dur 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 dur. Trafikteyiz dur şimdi biri geliyor.
Ha, tamam oldu.
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni Kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.